Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir gizeme bakacağız. Problemi. Ve bu gizem gerçek. Bakın, ben daha önce bitirmiştim. Absuri absuri absuri. Ne diyorum ya? Seviye 1 mi? Ezik. Ezik seviyeler. Çık. Bakın arkadaşlar, bitirdim oyunu. Hakkım fullmüş, güzel. İkinciye tıklıyoruz. Allah'ım inşallah olur. Zaten olacak. Ama arkadaşlar, kesinlikle atmamız lazım. Atmazsak olmuyor. Yalan diyenler için göstereceğim. Yalan diyenler ne NPC abi. Ha, kral, ha, bunu at, bunu. Bunu. Koş koş koş. Atıyorum. Hadi be. 1, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Geliyor. İşte bu. Bakın. Kedinin gözüne girelim mi? Hatta adamın gözüne. El Primo. Ha. Adamın gözüne girdim. Evet, evet. Kedinin gözü. Olmadı. İşte arkadaşlar, gizem buydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.